Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, birkaç gün yağmur gösteriyor. O yüzden şu yoncamızın üzerine oradaki naylonu aldım. Güneş var, o yüzden biraz geride duruyorum. Şimdi onun üzerini kapatacağım. Kaldırım taşlarını iplere bağladım. Uçlarına da kaldırım taşlarını bağlayacağım. Bu arada tıraş oldum, yorumlarda saçlarını oynayıp durma diye yorumları okuyunca dedim oynayıp durmayayım, gideyim olayım. Hani bilinçsizce farkında olmadan oynuyorum. O yüzden gittim tıraşımı oldum. Hadi başlayalım. <coughs> Önce bir açayım. 60 metrekare aldım. 6'ya 10. Şimdi üzerine atacağım. Daha sonra taşları bağlayacağım. Yapabilirsem önce küçüklerin orada yoncası bitti. Ona bir yonca indireyim. Daha sonra kapat. Şöyle koyalım.
Evet, şimdi de aşağıdan düzeltelim. Şöyle danalar yakalamadan biraz yakın koymuşuz ama danalara bir şey olmaz. Büyük almışım ha. Neyse. Ne oldu lan? Diğer tarafa asılayım biraz. İyi ya, ben kısa olur mu ki acaba demiştim. Çok da uzun bile oldu. Tamam.
Önce arkayı bir bağlayayım da. Şöyle bağlayacağım artık ya. Ne oldu oğlum? Sakın. Sakın. Burayı da bağlayayım. Yağmurdan koruması için ya, rüzgarla falan. Yani çok şey değilim. Yağmurdan korusun yeter. Şöyle. Önce arkayı bağlayayım. Taşımızın biri orada kalmış. Bu yoncanın 3,5 ton yonca aldım. O videoda bahsettim mi bilmiyorum. Tonunu 6 milyar aldım. O arkadaşım Osman'dan aldım bunu. Şöyle biraz da gerdirelim.
Hayır. Ne var? Bir tane de ortadan yapayım olmazsa ya. Danalardan tırstım. Yetişebilirler. Hayır. Ne var? Bir tane de ortadan yapayım olmazsa ya. Danalardan tırstım. Yetişebilirler. Evet. Şöyle tamam. Ama şu nasıl? Şurayı da şöyle yapıvereyim. Şşt. Hayır oğlum. Düğüm atamadım ya. Şöyle araya sokayım bunu da. İyi denk gelmiş tam araya. Evet. Şeyini aldık. Tamam. En azından yağmurdan korur.
Evet arkadaşlar. Şöyle kapattım. Etrafını da göstereyim. Tekrar. Yağmurdan koruması için ya. Evet arkadaşlar. Yağmur. Yoncamızı kapattık. Rahmet indi. Arkadaşlar yemimiz biraz, arpamız biraz erken bitti. 10 gün kadar. Mısırda karıştırınca tam hesaplayamamıştım. Şimdi bir 20 çuval mısırla 2 çuval arpa mix alacağız. Sinan Bey yardımcı oluyor.
Bağçı kardeşimizin
Yeleğimizi de hediye ettiler. Teşekkürler ediyorum buradan. Tekrardan. Dışarıda yağmur yağıyor. Yağmura da yakalanmıştım. Şimdi buradan eve geçeceğiz. Siparişlerimizi indireceğiz. Orayı da çekerim. Görüşürüz. Yemimiz geldi. Arpamız geldi diyeyim ya. Yem değil de. O acemiliği atmış. Yavaş, yavaş.
Önde değil mi bu?
Az daha gelmemiz lazım.
Gel gel.
Şunu kaldırmamız lazım o zaman.
Dur, az bir şey daha gelsin.
Şunu kaldır bak Mücahit.
Nasıl kaldıracağız abi?
Ya bak. Kaldır abi. Gel.
Oradan da mı kaldıralım?
Yeter abi, şu açılmayacak. Hoş geldiniz Sinan Bey.
Niye ıslattın balyaları ya? Hoş bulduk. Balyaları niye ıslattın kardeşim?
Abi onlar ıslansın, yenecek ya, bir şey olmaz. Mücahit Bey hoş geldiniz.
Merhaba abi.
Abim.
Hani şey yok mu? Neydi arkadaşın adı? Erdem.
Ramazan Erdem.
Erdem.
Erdem Ramazan.
Ramazan abi pek gelmiyor da.
Şuraya koy yani şuradan alalım. Şuraya git buraya.
Merhaba.
Öyle yaparım, orada fırsat. Aç sen şunu aç. Nerede çekiş nerede?
Keserim ben ya. Ne oldu? Ne olacak?
Orayı niye açıyorsun ya?
Ben oradan niye çıkayım ya? Biraz önce çıktım, her yere baktım.
Atlayacak, boylanacak onlar.
Evet. 20 çuval da aldık. Ayın 10'una kadar yetecek şekilde. <laughs> Evet. Yoncamızı kapattık. Dünden beri yağmur maşallah durmadı. Zamanlamamız harika. Görüşürüz kardeş. Evet, yemlerimizi indirdik. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandırayım artık. İnşallah güzel bir video olmuştur. Beğenirseniz sevinirim. İyi seyirler. Görüşmek dileğiyle.